Sevgiyi nasıl gündemde tutabiliriz?
Ya o kadar güzel insanlar ki, o kadar seviniyorum ki. Bak bu güzel hanımların ortak özelliği hepsi nurlu, hepsi temiz, hepsi çok güzel, hepsi çok efendi ve güvenilir insanlar. Ama o güzel ruhlarında o güzel sevgi anlayışı uçsuz bucaksız. Ama bize öyle korkunç bir dünya sundular ki sevgi ne sağa gidebiliyor, ne sola, ne ileri ne geri gidebiliyor. Adeta bir hapse girdi sevgi yani. Hapisten kurtulmaya çalışıyor herkes. Bütün dünyada böyle. Deccal bir oyun oynadı. Benim güzel yüzlümde sonsuz sevgiyi aradığı açık anlaşılıyor üslubundan. Allah kalbine sonsuz sevginin bütün kolaylıklarını versin. Allah onu gerçekten çok sevenle, sevenlerle birlikte etsin. Cennette de Allah kardeş etsin. Kapalı olması da ayrıca çok hoşuma gitti. Çok seviyorum başörtülü hanımları. Çok takdir ediyorum. Aferin benim güzel yüzüme. Bir de çok nurlu yüzün, çok çok güzelsin. Allah daima böyle hidayet içinde, sağlık, sıhhat içinde seni mahfuz etsin, korusun. Hep iyilerle, güzellerle olman nasip etsin. Cennette kardeş etsin Allah seni. Çünkü çok güzel ruhun, çok güzel anlayışın. Bak o kadar konunun içerisinde sevgiyi esas alıyor. Gündem ne var dünyada biliyor musunuz? Dehşet ve savaş. Mesela işe de gidiyorsun. Gel sana bomba yapmayı öğreteyim diyor. Bak adamı şöyle keseceksin diyor. P K K'ya gidiyorsun. Gel sana bomba yapmayı öğreteyim. Adamı şöyle boğacaksın. Şöyle keseceksin. Devrimci Halk Kurtuluş Partisi cephesine gidiyorsun. Adamı şöyle kurşunlayacaksın. Böyle öldüreceksin. Allah Allah. Hepsi ölüm anlatıyor ya. Nefreti anlatıyor. Sevgiyi anlatan var mı? Yok. Amerika'ya gidip soruyorsun. Nedir bu fabrikalar falan? Silah fabrikası diyor. Neye yarıyor? Adam öldürmeye yarıyor diyor. Bu tabancalar adam öldürmeye, mermiler adam öldürmeye. Bu okullarda ne öğretiyor? Adam öldürmeyi öğretiyoruz diyor. Fransa'ya gidiyorsun aynı şey. İngiltere'ye gidiyorsun aynı şey. Bu gemiler ne diyorsun? Bombardıman yapıyor diyor. Ne? Nasıl bir şey diyorsun? Ya diyorsun var ya namluları diyor, döndün mü? Paramparça eder diyor, adamlar öldürür diyor. Yok ya diyor, bizde de alalım o zaman, bu muhteşem bir şeymiş ya diyor.
Gerçekten böyle attığımı böyle darmadağın ediyor mu diyor. Bak istersen gösteririm tatbikatta diyor. Tatbikat seyrediyorlar. Muhteşem ya diyor. Eridim diyor. En az bir milyon adam öldürür bu diyor. Muazzam diyor. Şu dehşet verici ortama bak ya. Sevgiden bahseden yok. Ya en zevkli şey sevgi değil mi? Biz sevgi için yaratılmadık mı? Adam öldürmek için mi yaratıldı insanlar ya? Nereden çıkarttınız bu rezaleti? Bunun derhal durdurulması lazım. Çok korkunç. Herkes el birliği yapsın. Bize oyun oynadı şeytan. Deccal bize oyun oynadı. Bak insanları insanlara kırdırıyor. Suriye, Irak her yer birbirini doğrayıp asıp kesiyor. Kimse kimseye uğraşmasın. Herkes herkese dost olsun. Şeytanın oyununa geldi insanlık. Büyük bir oyun oynandı. Bak bize bir kalleşlik yaptı şeytan. Bir oyun oynadı. Bu oyunu hemen bozalım. Her yerde bozalım. Herkes sevgi konusunda ittifak etsin, birleşsin. Dünyanın, kainatın tek amacı budur. Atomların, hayvanların, insanların, bitkilerin, her şeyin amacı sevgidir. Çatışma, kavga, savaş, kan, şeytan istedikleri. Sakın ha. Sakın ha.